Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yokuş performansıyla daha, yokuş denemesiyle daha karşınızdayız. Bu gördüğünüz e, yokuşu Navee ile çok rahat, yüksek bir hızla çıkmıştık. Bakalım Hi Free aynı başarıyı gösterebilecek mi? Burası yer yer çok dik, çok uzun bir yokuş. Arabalar da bayağı bir kalabalık geçiyor ama bakalım. Evet, şu an on sekiz on dokuz kilometre hızla çıkıyor. Yani bir türlü karşıya geçme fırsatım olmadı. Şu an ters şeritten gidiyoruz ama evet, geçtim. Evet, burası çok fazla dik değil ama yine de bir yokuş. Şu an yirmi üç kilometre hızla gidiyor. Yani gayet iyi. Evet, burada biraz daha dikleşti yokuş. yirmi bir kilometrede şu an. Özellikle şu ışığın olduğu bölge çok fazla dik. Ve şu an on beş kilometrede. Evet, sesi de duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an on beş kilometre hızla çıkıyor. Gayet iyi. Yani sanki Navi'den bir tık daha iyi performans gösterdiği gibi geldi bana burada. Şu an on yedi kilometre hızla çıkıyor. Normalde şu yarı yoldan sokağa giriyordum ben. Yani yokuşu sizlere göstermek adına daha da ileri gidiyorum. Evet, kaldırımda biraz sarsıldı ama yani bence gayet iyi. Şu an sekiz kilometreye düştü. Evet, şu an on kilometrede.
Yani bayağı başarılı bence. Evet, şu an sekiz kilometrede gidiyor. Yani metroda bir abi scooter'ı gördü, sordu. Yani şu an benim geçtiğim güzergahtaki yokuştan evine gidiyormuş. Yani diyor e, ben yokuş performansı için, yani yokuş çıkmak için alıyorum, nasıl iyi mi diye sordu. Vallahi bayağı iyi bence. Hani ilk zamanlar biraz ön yargılı davrandık ama o zaman da hız limiti açıktı yani. O yüzden e, motor tamamen hızlı gitmeye odaklandığı için biraz güçten düşüyor diyebiliriz. Yani buradaki yokuşu çok rahat çıktı. Yer yer sekiz kilometreye kadar düşse de bence gayet başarılı. Yokuş performansı iyiydi, başarılıydı. Testi geçti diyebiliriz arkadaşlar. Eve doğru giderken yolda biraz size scooter'la ilgili bir takım önemli bilgiler de vereyim. Ee, scooter'ı yağmurlu havada kullanmadık henüz. Ama e, yer yer su birikintilerinden geçtiğimde biliyorsunuz e, scooter'ın ön tekerinde çamurluk yok maalesef. Bu bence yani büyük bir eksi diyebiliriz. Dediğim gibi su, su birikintisinden geçtiğim zaman e, biraz ayaklarımı ıslattı. Yani oraya bence ince, tekere zarar vermeyecek, sürtmeyecek bir şekilde bir çamurluk takabilirlerdi. Yani scooter'ın eksi, eksi yanlarından birisi bu. Scooter'ın sağlamlığı ile ilgili size bilgi vereyim. Yani bir kanalda gördüm. YouTube'da bir kanalda e, denk geldim. Yani scooter'ın üzerinden e, Peugeot beş bin sekiz Jeep var biliyorsunuz. Onunla üzerinden geçiyorlar. Yani scooter'ın sağlamlığını test ediyorlar. Yani koskoca araba üzerinden geçti ama hiçbir şey olmadı. Gayet de sağlam da bir scooter diyebiliriz arkadaşlar. Normalde yüz yirmi kiloya kadar taşıma kapasitesi var ama koskoca araba üzerinden geçti, hiçbir şey olmadı. Yani süspansiyonları da sağlam diyebiliriz.
Gayet sağlam bir scooter. Fren telini biraz e, gevşek bırakmışım zannediyorsam. Yani scooter rölantide de çok kaygan gidiyor. Normalde mesela gazdan elinizi çektiğiniz zaman böyle bu diye bir e, tekleme oluyordu normalde. Şu an gaza dokunuyorum. Elimi çektiğimde hiçbir e, kesilme olmuyor. Bakın şu an bayağı uzun süre önce gazı elimden çektim. Yani iyi gidiyor ama tabii freni sonuna kadar çek, sıktığımda fren tutuyor. Oteli biraz sıkmam gerekiyor. Evet, scooter ee, içime sinmeye başladı. Güzel. Yokuş performansını da beğendim. Ama şu ee, gidon kısmında gidon kısmında bir sallama vardı üstte. Ee, sizlerle videolarda da paylaştım. Yani vida durduk yere kendi kendine gevşemiş. Yani elle oynayacak kadar gevşemiş durumdaydı. Bugün de şu alt kısmındaki bölümden oynamaya başlamıştı. O alttaki vida da kendi kendine gevşemiş. Yani böyle değişik durumları var yani scooter'ın. Vidalar durup dururken gevşiyor. Bir de böyle ara ara çıt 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 sesler geliyor. Ha, şu gördüğünüz bölgeye bir gün geçiyordum buradan. Yani karşı taraftan araba geldi. Yani araba yayalar için al, e, ayrılmış o bölümden karşıya geçti adam. Refüjün arasından karşıya geçti arabayla. Şöyle önemli bir bilgi daha vereceğim arkadaşlar size. Navi ile yani tümsek olsun, yokuşu olsun, çukur olsun, ben tek elle rahatlıkla kullanabiliyordum skuturu. Ama yani dengeli bir skuterdu. Size tavsiyem bu skuterla kesinlikle yani bir saniye dahi olsa elinizi bırakmayın. Çünkü çok aşırı dengesiz bir scooter. Yani yüksek hızla gittiğinizde iki elinizle tutarken bile gidonun, direksiyonun hakimiyetinin zor olduğunu görebilirsiniz. Yani ee, bu alt kısımdaki amortisör çıkıntısından dolayı herhalde böyle bir dengesizliği var. Yani siz siz olun. Sakın bir saniyede olsa elinizi bırakmayın. Çok tehlikeli bir duruma düşebilirsiniz.
Hazır deneme yapmışken şu gördüğünüz yokuşta çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, şu gördüğünüz yokuş bayağı bir dik yokuş. Bakalım çıkabilecek mi? Yani başından sonuna kadar dimdik bir yokuş. Hayır, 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 yapma. Yapma. Sabahtan beri övüyoruz seni, yapma. Evet, şu an üç kilometrede. Evet arkadaşlar. Şu an iki kilometre hızla gidiyor. Evet, bu yokuştaki testten kaldı. Navee burayı dört kilometreye kadar düşmesine rağmen çıkmıştı. Yani şu an şaşırdım. Bu kadar. Evet, şu an bakın teli o kadar az sıkmışım ki şu an fren tutmuyor. Allah'tan ön fren var. Evet, bu yokuşta çıkamadı arkadaşlar. Şu aşağıdan çıkacağım. Burası yüksek. Şu an şaşırdım yani, bu yokuş çıkamadı. Yani az önceki yokuşta Navi'den daha iyi çıkmıştı. Daha seri çıkmıştı. Şu an bu yokuş çıkamamasına şaşırdım yani. Çıkamadı. Yarı yolda kaldı. Tabii ara ara çukurlara da girip çukurda sarsıldığı zaman scooter güçten de düşüyor. Burayı tekrar eee, başka bir videoda sizlere test edeceğim. Şarjımız da şu an full ama çıkamadı. İlginç, şaşırdım. Tekrar burayı deneyeceğim, sizlere göstereceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.